Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 4. sınıf Fen Bilimleri konumuz olan ses kirliliği konusunu irdelemeye çalışacağız. Farklı görsel ve tanımlarla ve örneklerle ve ses kirliliğinin meydana getirdiği sonuçları hep beraber işleyelim çocuklar. Şimdi bildiğiniz gibi insanlar temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için toplu halde yaşarlar. Belki başka canlıları düşündüğümüz zaman şahsi, fevri yaşantılara sahip olabilir fakat insanlar en basit ihtiyaçlarını bile, örneğin ekmek ihtiyacını nasıl fırından karşılıyorsa, et ihtiyacını kasaptan, kıyafetle ilgili herhangi bir durumda terziden, konfeksiyondan ihtiyaçlarını karşılıyorsa, bütün temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için birbirlerine muhtaçtırlar. Dolayısıyla toplu halde yaşarlar. Tabi mahalleler, caddeler, sokaklar, apartmanlar hep iç içe yaşanılan mekanlardır. İnsanların toplu yaşadığı alanları düşündüğümüz zaman da kolektif bir durum içerisinde, sosyal hayatın içerisinde insanlar toplu halde yaşamak durumunda kalırlar. Tabi bu ortak kullanım alanlarında oluşan seslerden bazıları bizim hoşumuza giderken bazıları da gerçekten bizi rahatsız edebilir. Örneğin trafikte aralıksız çalan kornalardan, inşaatlarda çalıştırılan iş makinelerinden çıkan seslerden hemen hemen herkes rahatsız olacaktır. İnsanların hoşuna gitmeyen, onları rahatsız eden şiddetli seslere gürültü diyoruz arkadaşlar. Bu sesler insanları, hatta birçok canlıyı rahatsız ettiğinden dolayı gürültü ismini almıştır. Yani gürültü denildiğinde yüksek bir rahatsız edici ses olarak zihnimizde çağrışım yapacaktır. Gürültü olarak adlandırılan ses kirliliği neticede bir çevre sorunudur. Tabi sesin çevreyle nasıl bir alakası vardır? Bunu iyi düşünelim. Örneğin çocuklar, günümüzde nüfusun hızla artması, tabi buna bağlı olarak sanayileşme, bunun neticesinde de teknolojinin gelişmesi, çarpık kentleşme nedeniyle ses kirliliği sorunu giderek artmaktadır. Örneğin apartmanlar birbirlerine çok yakın bir vaziyette olduğunda Sanayinin artmasıyla fabrikalardan çıkan sesler, sanayiden gelen sesler, tabii çarpık kentleşme nedeniyle de ciddi manada ses kirliliği artıyor. Tabii nüfusun hızla artması bunda en büyük etken. Peki çocuklar, bununla birlikte ses kirliliği okul, kütüphane, sinema, tiyatro salonları, toplu taşıma araçları, iş yerleri, apartmanlar, alışveriş merkezi, konser salonu gibi insanların toplu olarak bulundukları yerlerde daha yoğun. Tabii bunlar bizim vazgeçilmezimiz olarak düşünülebilir. Örneğin okullar olmak zorunda. Hakeza sosyal faaliyetlerimiz olan tiyatro salonları, toplu taşıma araçları, iş yerleri ve toplu yaşadığımız apartmanlar, birlikte bulunduğumuz, alışveriş yaptığımız alışveriş merkezleri. Bunlar hayatımızın olmazsa olmazları neticede. Bunları düşündüğümüz zaman insanların toplu halde bulundukları bu yerlerde ister istemez ses kirliliği daha yoğun, daha fazla göze çarpıyor. Bu mekanlarda konuşma kurallarına uymak çok önemli çocuklar. Gürültülü ve rahatsız edici davranışlarda bulunulmamalı. Herkesin fevri hareket etmesi ses kirliliğini, dolayısıyla gürültüyü daha da arttırmış oluyor. Dolayısıyla amacı dışında kullanılan yüksek ses, ses kirliliğine neden olur. Tabi bazı insanlar, daha doğrusu tüm insanlar birbirleriyle etkileşim ve iletişim halinde olduklarından dolayı ister istemez anlaşmak için ses çıkarmak zorunda. Fakat eğer bu ses amacı dışında kullanılıp ve yüksek oranda olduğunda gürültüye sebep olmuş oluyor. Çocuklar, kalabalık şehirler ve gelişen teknoloji ses kirliliğinin artmasına neden olur dedik. Acaba teknolojinin nasıl bir alakası var? Hiç düşündünüz mü? Ve bu ses kirliliğinin önlenmesi için neler yapılabilir? Evet, şöyle kısaca evlerde çift camlı pencereler kullanıldığında ister istemez nasıl evlerinizde bir ısı yalıtımı varsa ses yalıtımı da sağlandığında dışarıdan içeriye daha az ses gelmiş olacak. Dolayısıyla o gürültüden biz daha az etkilenmiş olacağız. Bir de çocuklar, seyyar satıcıların bağırarak mal satmaları yasaklanmalı dedik. Gerçekten bazen çok ciddi rahatsızlıklara sebebiyet verebiliyorlar.
Dışarıda belki günlük kazançlarını sağlamak amaçlı bu seyyar satıcılar var. Fakat onların yüksek sesle bağırmaları, örneğin pazar yerlerinde satıcıların yüksek sesle bağırmaları gürültüye sebep oluyor. Ve bunların yasaklanması mutlaka gerekiyor. Evlerde başkasını rahatsız edecek şekilde gürültü edilmemeli. Bu da çocuklar biliyorsunuz genel olarak insanlar apartmanlarda yaşıyor. 40, 50, bazen 60 dairenin olduğu apartmanlarda en küçük bir sesten bile birçok daire etkilenebiliyor. Örneğin çocuklar alt ve üst dairesinde oturan yaşlı insanların rahatsız olmasına sebebiyet verebilecek bir gürültüden kaçınmalı. Örneğin televizyonun, bilgisayarın veya herhangi bir teknolojik aletin yüksek sesle açılması başka insanları da rahatsız etmiş olur. Bir de çocuklar binaların yapımında ses geçirmeyen malzemeler kullanılmalı. Yani ses yalıtımına uygun şekilde eğer binalar dizayn edilirse dışarıdan içeriye veya komşularımızı rahatsız etmemize sebep olabilecek ses kirliliği ortadan kalkmış olacaktır. Çocuklar taşıtlara susturucu takılmalı diyoruz. Gerekli kontrollerini mutlaka zamanında yapılmalı. Çünkü bazı taşıtlar ciddi manada ses kirliliğine sebebiyet verebiliyor. Eğlence yerlerinde yüksek sesle müzik yapılması yasaklanmalı. Bu da özellikle büyük şehirlerde çok ciddi manada ses kirliliğine sebep oluyor. Gürültü çıkaran bozuk aletler tamir edilmeli. Bu evde de olabilir, iş yerlerinde de olabilir. Otomobil kullanımını azaltıcı önlemler alınmalı. Çocuklar sanayileşmeye, yüksek nüfus artışıyla beraber birçok insan, belki 80 milyon nüfuslu ülkemizde 40 milyona yakın aracın bulunduğunu düşünecek olursak çok ciddi bir sayı. Tabii herkes kendi şahsi aracını kullandığında sokaktaki gürültü daha da fazlalaşacaktır. Ve mümkün mertebe insanlar toplu taşıma araçlarını kullanırsa bu noktada da gürültü yani ses kirliliği azalmış olacaktır.
Elektrik süpürgesi, matkap gibi şiddetli ses çıkaran makineleri uygunsuz saatlerde çalıştırmamak önemli çocuklar. Örneğin sabahın çok erken saatlerinde veya akşamın çok ilerleyen saatlerinde bu tür araçları çalıştırmak insanları rahatsız etmemize sebebiyet verebilir. Ses kirliliğini engellemek için alınabilecek önlemlerden biri de ses yalıtımı dedik. Artık teknolojinin çok ilerlediğini düşünecek olursak, ses yalıtımının tanımında da geçtiği gibi sesin bir ortamdan diğer bir ortama yayılmasını engellemeye çalışır ses yalıtımı. Evet, bu da çok önemli diyoruz. Binaların duvarlarında lastik, köpük, pamuk, cam yünü gibi maddeler kullanılarak yalıtım sağlanmış olur. Böylece bina içerisinde oluşan gürültü dışarıya çıkmazken dışarıda oluşan gürültü de içeriye giremez çocuklar. Böylelikle ses kirliliği azalmış olacaktır. Tabi ses kirliliğinin meydana getirdiği ciddi zararlar olabilir. En önemlisi de ruh ve beden sağlığımızı olumsuz yönde etkiler. Gürültünün çok fazla olduğu yerlerde insanlar ister istemez agresif tavırlar sergileyebilir. Neticede ruh sağlığımızla beraber beden sağlığımız da olumsuz etkilendiği için hastalıklara sebep olabilir. Şimdi çocuklar kısa bir tekrar yapacak olursak, ses kirliliği nedir? Kulağımıza hoş gelmeyen, insan sağlığını olumsuz etkileyen şiddetli ve düzensiz seslere ses kirliliği ya da gürültü kirliliği diyoruz. Ses kirliliğinin insan sağlığına ve çevreye olumsuz etkileri çok fazla. Dolayısıyla ses kirliliğinin insan sağlığına etkilerini aşağıdaki gibi sıralayalım. Mesela burada gördüğünüz gibi bıktım bu şehrin gürültüsünden, o meğer dünya varmış şeklinde bir karikatür görüyoruz. Burada çocuklar gürültü her insanı az veya çok mutlaka rahatsız eder. Geçici ve kalıcı işitme kayıplarına sebep olur. Örneğin çok yüksek sesin olduğu fabrikalarda çalışan tanıdıklarınız varsa onların belli bir zaman sonra artık bazı işitme kayıplarının ortaya çıktığını ifade edebiliriz. Bir de çocuklar kalp atışında, kan basıncında, solunum hızında bozulmalar meydana gelir zamanla. Bunun neticesi olarak uykusuzluk, migren, ülser, kalp krizi, kulakta tahribat meydana gelebilir, sinirlilik ve tedirginlik hali, iş veriminin düşmesi, kendini işe verememede bu tür ses kirliliğinin sonuçlarından, olumsuz sonuçlarından olabilir. Ses kirliliği ayrıca çevrenin doğal yapısının da bozulmasına neden olur. Şiddeti yüksek sesler binalara zarar verebilmektedir çocuklar. Ses kirliliği olan yerlerde doğal çevre bozulduğu için burada yaşayan canlılar da durumdan olumsuz etkilenmektedir. Dolayısıyla böyle yerlerde yaşayan canlı sayısı giderek azaldığı için tabiatın dengesi de ister istemez bozulmaktadır çocuklar. Ses kirliliğinin sebepleri nedir diye bakacak olursak, örneğin trafikte araçların çok fazla olması, sokak ve caddelerde yapılan inşaat ve kazı çalışmaları, stadyum ve konser alanlarında çıkan sesler, fabrikalarda çalışan makinelerin sesleri, eğlence yerlerindeki yüksek sesler, bilinçsiz insanların yaptığı gürültüler, pazar ve alışveriş merkezlerinde yüksek sesli konuşan insanlar, bağırışmalar, okul ve parklardaki sesler, güvenlikle ilgili polis, ambulans ve itfaiye sesleri de ister istemez ses kirliliğini arttıran nedenler arasında sayılabilir. Peki ses kirliliğini azaltmak için ne tür önlemler alınabilir çocuklar? Araç kullanımını azaltacak önlemler alınabilir. Toplu taşıma araçları tercih edilmeli dedik. Ev ve iş yerlerinde ses geçirmeyen camlar kullanılmalı dedik. Eğlence yerlerinde yüksek şiddette müzik çalınması mutlaka engellenmeli, başkaları rahatsız edilmemeli. Fabrika, imalathane gibi gürültüye neden olan kuruluşlar mümkünse şehir dışında kurulmalı. Çevrede yeşil alanlar arttırılmalı. Çünkü çocuklar ses biliyorsunuz boşlukta daha hızlı yayılır. Örneğin boş bir odada konuştuğunuzda sesiniz yankı yapar. Ama o oda ne kadar içi doluysa o ses daha az yankı yapacağından dolayı gürültü oluşmayacak ve ses kirliliği azalmış olacaktır. Dolayısıyla çevrede ağaçların fazlalığı ses kirliliğinin azalmasına neden olacaktır. Evet çocuklar, sizler de bu konuyla ilgili soru çözmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.